Stablecoin'ler e, özelinde ve genel olarak regülasyonlar konusunda Amerika Birleşik Devletleri'nin yaklaşımı nedir ve bu MiCA'dan nasıl farklı? Avrupa'da gördüğümüz sertifikasyon sistemi MiCA'dan nasıl farklı?
Şu anda zaten Amerika'da stable coinlerle ilgili bir regülasyon yok. İki tane yasa var kongrede. Biri Senato'da, biri Temsilciler Meclisi'nde şu anda görüşülüyor. Komisyonlardan geçti. Geçtiğini zannediyorum. Bu şu anda MiCA'ya daha yakın bu yaklaşım. Çünkü Amerika şu anda Trump hükümeti burayı stabil coinleri bir yasayla regüle etmeye çalışıyor. Yani bunu yasal bir, bir çerçeveye almak istiyor. Bir önceki yönetimin yaklaşımı ise eskide hali hazırda olan bankacılıkla parayla ilgili yasayı yasaya dahil etmekti. Ya da işte dava açmaktı ya da onları sıkıştırmaktı, korkutmaktı vesaire. MiCA'da ise zaten başından beri bunu yasayla çözme yöntemi var. O yüzden geçen sene ikisi arasında çok büyük fark varken şu anda ikisi de yasayla çözme yoluna girdiği için bence çok doğru. Çünkü kanun hükmünde kararnameyle, davalarla bir regülasyon gelmesi ya da regülasyon değil zaten o, bir sektörü korkutmak yerine bir yasal çerçeveyle yol göstermek çok daha mantıklı, çok daha çok daha pozitif bir yaklaşım.
Kriptonun güvenli noktası CoinTR.